Almanya'yı düşünürken akla ne geliyor? R. Place'de aldıkları oda miktarı. Almanya 7 ila 1 Brezilya. İkinci Dünya Savaşı ve sahip olduğumuz bir Alman değişim öğrencisi. Michael Schumacher. Krankenkasse. Shrek'ten domuzlar. Rammstein. Çok doğrudan insanlar. Du hast, du hast mich. Schadenfreude. Oktoberfest. Münih'teki Oktoberfest'e gitmek için en iyi kova listesi ÖM. Coğrafi konum LMAO. Her Avrupa ülkesinin ve başkentinin coğrafi konumunu bilmiyorsak, coğrafya öğretmenim başarısız notlarla tehdit ediyor. Currywurst. Berlin Tekno. Bira. Riesling. Sosis. Yüksek yaşam standardı. Daha fazla bira. Kirsch. Lahana turşusu. Standart sağlık hizmetleri. Daha fazla bira.